Aşkım selam. Eğer bu videoyu otuz bir Ekim günü bitmeden görüyorsan bu senin özel mesajın. Alman gereken önemli bir mesajın var. Senden tek ricam açın enerjisine dahil olmak ve bana destek olup alma verme dengemizi korumak adına takipçi olup etkileşim vermen. Bu kadarcık. Tamamen karşısına çıkana niyetleniyorum. Yani bunu manifestliyorum. O yüzden eğer biz senin karşısına çıktıysak boşuna değil. Bir mesaj seni bekliyor. Aslında öyle güzel bir kombinasyon var ki birkaç gündür farkındaysanız kolektif yorumlar çok daha farklı ve canlı. Yani çok fazla böyle şey var. Hani beklenen enerjilerin gelişi üzerine böyle. Hani artık sanki bir o devran dönüyor. Klasiğimiz biraz daha işlemeye başladı. Çünkü burada yakın dönemde özellikle bazı netleşmeler var hayata dair. Şimdi uzun zamandır özellikle sizler biraz daha böyle hayatın taşlarının tam olarak yerine oturmasını bekliyorsunuz. Hatta bu böyle bir buçuk iki senelik bir zaman dilimi olabilir. Son bir buçuk iki sene çok böyle inişli çıkışlı ama genelde inişli geçmiş olabilir ve siz artık hani şey dediğiniz bir evrede olabilirsiniz. Ya hani bu çıkış nerede? Ne zaman çıkacak mesela? Ne zaman çıkışa geçeceğim? Bunu biraz daha düşündüğünüz bir evreye geçmiş olabilirsiniz. Çünkü burada artık hani hayattan somut bir şeyler bekliyorsunuz doğal olarak. Özellikle yakın dönemde hareketlenen çok büyük bir enerji var. Yani bunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Kolektif yorumlarda son birkaç gündür özellikle zaten çok görüyorum. Sanki önemli bir döngü tamamlanmaya başlayacak. Yani mesela daha detaylı aklınızdaki akılsızlar şeklinde açılım yaparız. O yüzden bunu kaçırmak için takipte de kalın bence. Ama sanki böyle bir dönemin tamamlanma evresi. Yani özellikle çok uzun zamandır beklediğiniz bir yüzleşme teması, hesaplaşma, hesap sorma. Özellikle hayatınızdan çıkan iki kişi için söylüyorum. Toprak baskınlığı olabilir, hava baskınlığı olabilir. İlk olarak akrep veya aslan burcu da olabilir ya da bu burçlardan baskınlığı olabilir. Özellikle bu kişilerle ilgili bir dönüş teması, meraklılık teması, yoğun bir böyle aslında iletişim enerjisi ön planda. Yakın dönem o kadar hareketli geçebilir ki beklenmedik iletişimler, ani mesajlar, ani yoklamalar. Bir anda profilinize bir bakarsınız, bir anda bir istek gönderilmiş mesela. Story'nize bir bakarsınız, bir anda izlemiş gibi. Hani çok böyle varlı yok arası bir adımla gelecek ilk adım ama sonrasında hızlı bir iletişim olacak gibi görünüyor. Çünkü daha çok şu an almanız gereken en önemli mesaj da haksızlığa uğranan konularda kilitler çözülüyor ve gerçekten de burada artık büyük bir değişim sizin için kapıda görünüyor. Hani kadersel olarak artık böyle o yaşanacak konuşma yaşanacak. Bunun bir kaçışı yok zaten. Hani bazı konuşmalar mutlaka yaşanabilir ve bazı hesap sormalar. Hani bu gerçekten yaşanabilir. Dediğim gibi bir buçuk iki sene ya da bir buçuk iki aydır özellikle uğraştığınız bir enerji dinamiği olabilir. Ve bu yüzden de böyle bu dinamikte özellikle konuşmalarla beraber içsel huzuru bu zaman bulacaksınız. Yani içsel huzuru bulacağınız, rahatlayacağınız bir döneme gireceksiniz. Bence Kasım ortaları, Kasım sonlarına doğru olan süreçler sizin için biraz daha bunun yaşanmasından sonra rahatlayacağınız bir evre olacak. Bir de özellikle çok uzun zamandır istediğiniz bir kariyer hedefi, hedeflediğiniz bir yer, atama ya da özellikle böyle para, toplu bir para, beklediğiniz bir şey, hani bir haber. Bunun size bir, bir buçuk hafta ya da bir, bir buçuk aylık zaman diliminde gelme potansiyeli çok yüksek görünüyor. Bunu da belirtmek istedim. Bu aralar sezgilerinize güvenmenizi tavsiye ederim. İç sesiniz, sezgileriniz çok yüksek. Bir iki gün, özellikle iki gündeki rüya temaları çok yoğun olabilir. Önemli rüyalar, önemli temalar izleyebilirsiniz, görebilirsiniz. Bunlara dikkat etmenizi tavsiye ederim. Ama en önemlisi yakın zamanda size gelen şey yüzleşmeler diyebiliriz. Bir de özellikle ilişkisi olanlar yakın dönemde onlu vadeler, on gün, on hafta içerisinde, on yirmi otuzlu günlerde ya bir aile tanışması yaşayabilir, ya evlilik teklifi alabilir ya da böyle ilişkideki evlilik krizini çözebilir. Mesela partner atıyorum biraz daha geri duruyordur evlilik konularına. Bunu çözebilirsiniz gibi gibi bir çözüm. Yani aslında bugünün almanız gereken mesajında düğümün ve kilidin çözülmeye başladığı, artık hayatınızın daha olumlu ve farklı bir evresine geçtiğiniz dönemlerden bize söz ediyor kartlar. Bu şekilde aşklarım, umarım ki uyumlanmışsınızdır. Açın enerjisine dahil olmak ve bana destek olmak için ne yapmanız gerektiğini zaten biliyorsunuz. Umarım anlattığımdan çok daha güzel olur her şey. Kilitlerim çözülüyor diyerekten enerjiyi büyütmeyi unutmayın. Hepinizi çok